Selam, Minik Günlere hoş geldin. Bugün sizlere bebeklerin gece uykusu için çok önemli bir konudan bahsedeceğim. TOG değeri ve uyku tulumu seçimi. Girdiğimiz bu kış aylarında mutlaka dikkat etmemiz gereken konulardan biri. Kısacık ama akılda kalıcı bir anlatımla birlikte hemen anlatıyorum. Öncelikle TOG'un ne olduğuyla başlayalım. TOG aslında bir uyku tulumunun ısı yalıtım gücünü gösteren bir ölçü birimidir. Yani tulumun kalın olup olmaması değil, bebeği ne kadar sıcak tuttuğu bu değerle ifade edilir. Örneğin iki farklı tulum kalınlık olarak aynı gözükse de TOG değerleri farklıysa bebeği sıcak tutma seviyeleri de farklı olacak demektir. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü bebekler gece üşüdüklerinde daha sık uyanırlar. Fazla sıcakladıklarında ise terlerler, huzursuz olurlar ve uykuları bölünür. Doğru TOG seçtiğinizde bebeğiniz ne üşür ne terler ve gece boyunca daha sabit bir vücut sıcaklığıyla uyuyacaktır. Bu da daha uzun ve daha kaliteli bir uyku demektir. Peki hangi TOG'u hangi mevsimde kullanmalıyız? Şu tabloyla göstereyim. Bunlar genel bir rehberdir. Esas belirleyici olan sizin evinizin ısısı, bebeğinizin giydiği iç kıyafet ve bireysel sıcaklık hassasiyetidir. Yani bu yüzden tulum alırken oda sıcaklığına göre önerilen TOG tablosuna mutlaka bakın. Peki neden uyku tulumu kullanmalıyız? Uyku tulumu aslında sadece sıcaklık için değil, güvenli uyku için de çok önemli arkadaşlar. Çünkü bebekler gece battaniyelerin üzerlerinden açabilir, yüzlerine gelebilir. Hatta içinde kıpırdandıkça boğulma riski bile oluşabilir. Uyku tulumunda ise bunların hiçbiri yok. Üstü açılmaz, daha sabit bir vücut sıcaklığı olur ve gece boyunca güvenli bir uyku uyur. Ayrıca düzenli kullandığınızda bebek uyku tulumunu görünce uyku vaktine geldiğini de anlayacaktır. Yani uyku rutininize ekleyeceğiniz artı bir katma değer daha olacak. Yani doğru TOG değeri artı uyku tulumu eşittir güvenli, sabit ve huzurlu uyku diyebiliriz. Bebeğiniz hem gece boyunca daha huzurlu uyuyacaktır hem de sizin uykunuz daha az bölünmüş olacaktır. Umarım bu video uyku tulumu seçiminize yardımcı olacaktır. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.